Yasemin, Yasemin. Gene ne oldu kızlar? Yasemin, Yasemin. Efendim, ne oldu Crybabies? Ben çağırmıyorum ki sizi. Sen çağırmıyor musun? Hayır, ben çağırmıyorum. E kim çağırıyor o zaman beni? Aa, Yasemin. Aa, nereden geliyor bu ses arkadaşlar? Siz de duyuyor musunuz? Lila sen ne yapıyorsun? Ben de bebeği burada sallıyorum. Aferin sana, çok güzel sallıyorsun. Sen mi çağırdın beni, inmek mi istiyordunuz? Hayır, ben de çağırmadım. Allah Allah. Ben bir ses duyduğuma eminim ama kim çağırdı beni? Aa, yoksa benim aklım mı gidiyor? Yasemin, bizi çıkar. Ha? Kim çıkar diyor bizi? Sen top havuzundan mı çıkmak istiyorsun Şuşu? Aa, bu top havuzunun hali ne? Niye böyle küçücük kalmış bu top havuzu? Sen Barbie ile mi oynuyorsun? Evet, bu top havuzu küçücük kaldı ve içinde de hiç top yok. Evet, bu toplar da azalmış. Toplar nerede Şuşu? Ya toplar mı? Ben bilmiyorum ki toplar nerede. Yasemin, sesimi duymuyor musun? Aa, duyuyorum sesini arkadaşlar, bu Niloya'nın sesi. Niloya, duyuyorum sesini, neredesin? Yoksa yine mi mutfaktasın? Burada mısın Niloya? Hayır, mutfakta değilim. Oyun alanının oradayım. E Niloya, oyun alanında yoksun. Neredesin? Ya buradayım. Aa, Niloya, orada işin ne senin? Arkadaşlar görüyor musunuz Niloya? Oraya nasıl geçtin? Ben de buradayım. Kim? Aa, orada da bir el var. Sen de kimsin? Ben Elay. Elay, sen de mi oradasın? Ya bak yine yaramazlar. Siz ne yapıyorsunuz orada? Aa Berra, sen de buradasın. Evet ya, biz buradayız. Burada top havuzu vardı. Biz de oraya girdik. Top havuzu mu? Kızlar, bizim top havuzumuz burada. Burada top havuzu ne geziyor? Hani nerede? Aa, Ada, sen de mi buradasın? Aa arkadaşlar, gerçekten burada toplar var. Bizi çıkartır mısın? Anlatalım. Tamam, gel bakalım. Gel bakalım Niloya, hepinizi tek tek çıkartacağım şimdi. Gel bakalım, herkes bir top havuzuna bir geçsin bakalım. Sen de geç. Ada, sen de mi oradasın? Ya sizi var ya, çok fenasınız. Sen de gel bakalım. Başka birisi var mı? Aa arkadaşlar, buraya gerçekten de top havuzu gibi yapmışlar. Bakar mısınız? Toplar dolmuş burada. Oo, hem de her yer top olmuş. Ah, sen de buradasın Elif, sen de mi girdin? Gel bakalım buraya sen de. Ya sıkıştık biz burada, çıkamıyoruz. Ah, gel bakalım. Ne işiniz vardı orada? Bütün topların orada ne işi var? Biri bana burada neler olduğunu hemen anlatabilir mi? Ya tamam, kim anlatacak? Tamam Niloya, seni dinliyorum.
Yasemin, orada top havuzu vardı. Biz de oraya gittik. Orada eğlenmek istedik. Eğlendik gerçekten de. Ama sonunda oradan çıkamadık. Nasıl çıkamadınız? Hem orada top havuzunun işi ne? Oraya topları niye götürdünüz ki? Ya biz yapmadık ki. Kim yaptı? Masal bize orasını top havuzu yaptı. Biraz değişik bir eğlence istemiştik maceralı olsun diye. Ne? Masal mı yaptı? Eyvah eyvah arkadaşlar, duydunuz mu Masal ne yapmış? Masal nerede? Masal! Çabuk Masal'ı çağırın bana. Masal neredesin? Masal! Masal neredesin?
Ne oldu?
Sen...
Efendim anne.
Gel bakalım Masal buraya. Melekgül sen neredesin? Gelin çabuk ikiniz de bakayım buraya.
Ne oldu?
Ne oldu? Bence siz ne olduğunu daha iyi biliyorsunuz.
Hayır bilmiyorum, ne oldu?
Aa, bilmiyor musunuz? O zaman ben size söyleyeyim. Burada gizli bir top havuzu keşfettim ben.
Ne?
Evet, gizli bir top havuzu keşfettim. Bakın burada. Bir sürü top havuzu yapmışlar.
Anne sana bir şey diyeyim mi?
Ve ne olmuştu biliyor musun?
Hı hı.
Bebeklerin hepsi orada sıkışmış kalmış. Evet.
Bir şey diyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bu arada onu Melek'le ben yaptım.
Siz mi yaptınız? Hii, kızlar çok fenasınız. Oraya top havuzu niye yaptınız?
Evet anne, ama oraya senden babamdan gizli eğlenmek için.
Gizlice eğlenmek için mi? Ama kızım bizim burada top havuzumuz var ya. Şimdi o top havuzunu kim toplayacak oradaki topları? Ve bebekler sıkışmış çıkamamışlar. Kim bilir ne kadar
Nasıl çıkamamışlar? Bize neden haber vermediler?
Beni çağırdılar çağırdılar. Ben geldim hiçbir yerde bulamadım. Bir baktım bu dörtlü orada Ada, Niloya, Elay ve Berra oraya girmişler ve çıkamıyorlardı. Ve ben de onları bulamadım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
No.
Size bir ceza vermem gerek.
Hayır.
Evet, cezalısınız. Cezalısınız.
Anne yarın toplayalım, bir şey olmaz.
Hayır ama sıkışmış kalmışlar. Melekgül de girse oradan çıkamaz ki. Oraya top havuzu yapılır mı? Başka şekilde top havuzu tasarlayabilirdik bana söyleseydiniz. Hadi başlarına bir şey gelseydi, sıkışsalardı ne olurdu? Cezalısınız. Cezanız da ne biliyor musunuz? Bebeklere yemek hazırlayacaksınız. Çünkü onlar, evet onlar sizin yaramazlığınıza ortak oldular ve orada sıkışıp kaldılar. O yüzden hadi.
Hayır.
Ondan sonra siz de yemek hazırlayacaksınız bebeklere. Hadi kızlar, her şeyi isteyebilirsiniz. Masalla Melekgül cezalı bugün tüm gün sizin istediklerinizi yapacaklar, tamam mı? Önce yemekle başlıyoruz. Ne istiyorsunuz? Herkes söylesin bakalım. Söyleyin. Ben tabii ki de hamburger istiyorum. Ben de biberonumda meyve suyu istiyorum. Tamam Elif, sana da biberonda meyve suyu. Ben de pizza istiyorum.
Ada da pizza istiyormuş. Peki sen ne istiyorsun Berra? Ben de tost istiyorum. Tamam, Berra da tost. Şuşu sen ne istiyorsun?
Ama oraya sıkışmamıştı. Niye o istiyor?
Ama o da yesin. O da mı kalacak? Ne dedim? Tüm bebeklere tüm gün boyunca <laughs> bakacaksınız dedim. Cezalısınız. Daha Cry Babies, Bayde bebek ve baby için de mama hazırlayacaksınız. Koşun bakalım, ben onların siparişlerini alacağım, ne istediklerini. Kızlar özgürsünüz, tamam mı bebekler? Her şeyi isteyebilirsiniz. Koşun mutfağa. Koş bakalım. Koşun. Siz başlayın. Neler istemişlerdi? Söyle Melek Gül.
Ben söyleyeyim mi?
Tamam, biri hamburgerdi. Diğeri neydi?
Lili hamburger dedi.
Evet, onu Melek Gül söyledi, hamburger dedi. Başka ne sipariş vermişlerdi?
Şuşu ve Berra tost istedi.
Şuşu ve Berra tost mu istedi? Yanlış sipariş gelirseniz bir ceza daha gelecek. Bakalım arkadaşlar, yanlış sipariş mi getirecekler, doğru sipariş mi getirecekler? Hemen siz de bunu merak ediyorsanız şu anda kanalımıza abone oluyorsunuz ve onlar yapsınlar. Hadi yapın bakalım, ben de siparişleri alacağım. Koşun. Bakalım neler istemişlerdi, aklınızda tutacak mısınız? Bir kere daha söylüyorum. Ama kimin istediğini söylemeyeceğim, tamam mı? Kim ne istemişti söylemeyeceğim. Sadece istediklerini söyleyeceğim. Bir kişi tost istedi, bir kişi pizza istedi, bir kişi hamburger istedi, bir kişi de meyve suyu istedi. Ama nerede meyve suyu istediğini söylemeyeceğim. Bir kişiye de daha soruyordum ki sen mızıkçılık yaptın o yemesin diye. Ama herkesin yemesi gerekir. Hadi hazırlayın bakalım. Ben de onlara sormaya gidiyorum. Ne yapıyorsun? Mamayı mı yapmaya? Evet, baby için de mama demiştim. Melek Gül çok iyi hatırlıyorsun. Bebek için de mama demiştim. Elive da nasıl istemişti bakalım, hatırlayacak mısınız? Ben şimdi süper...
Biberonda meyve suyu istedim.
Vay, evet, onu da hatırladın. Hadi siz diğerlerini hazırlayın. Ben de söyleyeyim gelip diğer siparişleri size. Geldim. Evet, onlar hazırlarken sizler ne istiyorsunuz? Söyleyin bakalım. Cry Babies ne istiyorsun? Ben patates kızartması istiyorum. Kızlar, bir tane sipariş daha geldi. Patates kızartması. Hadi bakalım, ona da devam. <laughs> Hayır ama hayır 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 yapmayacaktınız. Onların başına bir şey gelebilirdi. Şimdi Bayde sen söyle bakalım, sen ne istiyorsun? Ben de pizza ve patates istiyorum. Tamam. Kızlar, bir pizza bir patates daha geldi. Hadi in bakalım. Onlar getirecek. Bakalım bakalım kim doğru getirebilecekler mi?
Siparişler geldi.
Aa, siparişler geldi bile. Bakalım neler var.
Sipariş.
Neler var söyleyin.
Hadi.
Aa, sen de getirdin. Sen o Melek Gül hemen baby'ye götürdü bile biberonunu içiriyor arkadaşlar. Bakın. Baby'ye içirmeye başladı. Neler var söyle bakalım, kim ne istemiş.
Baby hamburger.
Oo, dev bir hamburger. Harikasın.
Barbie sen bir şey istiyor musun?
Hayır, ben bir şey istemiyorum masam. Bakalım bakalım.
Bana baby Hayır.
Aferin sana, yedir bakalım. Pizza da doğru kişiye gitti mi arkadaşlar? Ne dersiniz?
Beyra sana 2 tane tost.
Evet, bakalım bakalım bir
Şişe sana patates.
Aa arkadaşlar hepsini doğru yapıyor ya.
Beyra sana biberonlu meyve suyu.
Aa ben ceza verecektim. Bunları son saniye söyledim ve kimin istediğini söylemedim. Bakalım bunları da tahmin edip bilecek misin?
Yemeğin bitirende dondurma ödülü var.
Aa ödül bile koymuş. Ya Masal sen çok fenasın ya. İkinci cezadan kurtuldu bunlar ya.
Kurabiye sana.
Aa onu nasıl tahmin ettin kızım?
Bu da sana Bade.
Aa arkadaşlar hepsini doğru bildi. Bakar mısınız? Masal hadi yine iyisin. Cezadan kurtuldun. Melek Gül sen de cezadan kurtuldun. O baby'nin karnını doyurdu bile arkadaşlar.
Ama hepsini ben bildim.
Aferin size. Ama şimdi ne yapacağız? Topları geri yerine koyacağız değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar biz toplarımızı geri yerine koyarken siz de
Dondurma da benim. Kanalımıza abone olmayı.
görüşürüz. O Masala bakın arkadaşlar, ceza almadı ya mutluluktan neler yapıyor. Görüşürüz.